Murat Yetkin, 2 Ekim 2021 Yetkin Report. Asiltürk'ün vefatı ve Erdoğan'a diğer kötü haberler. Oğuzhan Asiltürk'ün vefatı 1 Ekim siyaset gündemine meclisin yeni yasama yılı açılışı öncesi düşen kötü haber oldu. Koronavirüse yakalanmıştı. Covid-19'a bağlı zatürre nedeniyle vefat ettiği açıklandı. 1970'lerden bu yana siyasetin içinde olan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da içinde yetiştiği Milli Görüş Hareketi'nin kurmaylarından olan deneyimli siyasetçinin koronavirüse de maskeye de aşıya da inanmadığı biliniyordu. Erdoğan için Asiltürk'ün vefatı sadece yıllar sonra yeniden hatırlayıp el üstünde tutmaya başladığı bir siyaset abisini kaybetmiş olması açısından şahsi bakımdan kötü haber olmakla kalmıyor, siyaseten de kötü haber anlamına geliyor. Erdoğan'ın son dönemde Asiltürk üzerinden Saadet Partisi'ni bölerek ya da bir bütün olarak Cumhur İttifakı'na katma çabasındaydı. Onu Beştepe'de özel olarak ağırlıyor, Kıbrıs gibi yurt dışı seyahatlere ortağı MHP lideri Devlet Bahçeli ile birlikte davet ediyor, Asiltürk de Erdoğan'ın özellikle dindar seçmen üzerindeki "biz gidersek başınız dertte" korkusunu diri tutuyordu. Partinin Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Asiltürk'ün söylediklerinin partiyi bağlamayacağını defalarca söyleyen Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nun geçenlerde Erdoğan giderse muhafazakarların kazanımlarının zarar göreceğini sanmadığını söylemesi tam da bu söyleme karşı çıkıştı. Cumhurbaşkanı'nın 1 Ekim meclis açılışındaki konuşmasında hem hitabet hem de konuşmanın içeriği bakımından her zamanki formunda görünmeyişinde belki sabah saatlerinde aldığı bu kötü haberin de etkisi vardı. Duraklayarak konuşması bir yana, Türkçeyi iyi kullanan bir hatip olarak bilinen Erdoğan'ın Kürt sorunu denilen mesele türünden ifadesi, içeriğini başka yazıda tartışacağız, kendi başına yadırgatıcıydı. Ama aslında başka kötü haberler de geliyordur Beştepe'ye ve eğer etrafındaki duvar dijital dünyanın deyimiyle firewall koruması tarafından engellenmiyorsa kendisi de ulaşıyordur. Örneğin son zamanlardaki bayram mesajı, Anıtkabir'deki yürüyüşü gibi bazı gözlemler üzerinden Birleşmiş Milletler Genel Kurul konuşmasına geliş fotoğrafı ile birlikte Erdoğan Türkiye'yi yönetmeye devam etmek için fazlasıyla hasta olabilir gibi ağır spekülatif bir başlıkla Amerika'nın Foreign Policy gibi ciddi bir dergisinde tam da 1 Ekim günü yayınlanmış olduğunu iletmişler midir? Aynı tartışmalar Amerika ve Batı medyasında Joe Biden için yapılırken bu belden aşağı vuruş sayılabilir. Daha 67 yaşında olmasına rağmen türünden can acıtıcı ifadelerle üstelik. Hem de Stephen Cook gibi Türkiye'yi yakından tanıyan, ilk yıllarında AK Parti iktidarını hararetle desteklemiş bir araştırmacı tarafından. Makale, anayasanın 106. maddesine göre Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın görevi devralıp 45 gün içinde seçime gidilebileceği türünden ağır spekülasyonları dahi içeriyor.
Amerikalı senatörlerin Biden'a bu defada HDP'nin kapatılması ihtimaline karşı mektup yazıp Erdoğan'ı durdurmasını istemelerini saymıyorum bile. Kongre hala kendisini dünyanın hakimi sanıyor ama bunlar yine de kötü haberdir. Deneyimli diplomat Namık Tan dış politikadaki kötü ihtimalleri ters tepme senaryosuyla birlikte yazdı dün. Ya da örneğin kısa süre öncesine dek Erdoğan'a toz kondurmayan, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu üzerine hazırlanan bir belgeselde konuşurken dahi evinin duvarında Erdoğan'ın portresinin asılı olduğu görülen Nagihan Alçı'nın Habertürk'teki son çıkışını, Alçı, Taliban idaresindeki Afganistan'a gidip belki de Atatürk'ün kadınlara verdiği eşit hakların önemini anlamış olduğundan, döndükten sonra yeni anayasada Cumhurbaşkanı'nın sembolik görevde olması gerektiğini yazdı. Halk TV bile haberini yaptı. Kimileri de bunu Alçı'nın anlamak gideni ve gelmekte olanı yeteneğine, hatta saf değiştirme arzusuna bağladı sosyal medyada. Erdoğan için bu da kötü haberdir. Alçı'nın yazısı Beştepe Firewall'unu aşıp kendisine ulaşabilmiş midir? Sonra Tolga Şardan'ın T24'teki önemli haberi var. Kılıçdaroğlu polis teşkilatı emeklileriyle özel bir toplantı yapmış. Şardan bunun daha önce bir örneğini görmediğini, polis teşkilatının her zaman soldaki siyasi liderlere ters bakan tutumuyla ters bir görüntü oluşturduğunu söylüyor. Emekli askerlerin çıkışları arkasında hep CHP'yi arayan AK Parti, şimdi emekli polislere de mi kuşkuyla bakacak? Kılıçdaroğlu tarımcılarla, muhtarlarla da toplanmaya başladı. Oysa muhtarlarla buluşmayı Erdoğan icat etmişti. Belki şimdi yine başlar. Bir ayrıntı daha var. Kılıçdaroğlu emekli polislerle yemekli toplantıda konuşurken salonda sadece Atatürk resmi ve Türk bayrağı yer almış. CHP'nin altı oku yok salonda. Verilen mesaj belli. Cumhurbaşkanı partisiz olmalı. Tabii muhalefet cephesinden Karamollaoğlu'nun iktidar değişirse muhafazakarlar kaybetmez çıkışı kadar belki ondan kötü bir haber de İYİ Parti lideri Meral Akşener'den geldi. Etrafındaki firewall izin vermiş midir kendisine? Ama Akşener başbakanlığa talip olduğunu söyleyerek Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi partisiz ve Nagihan Alçı'nın istediği gibi sembolik cumhurbaşkanı sisteminden yana olduğunu söyledi. Bu koşullarda Erdoğan Bahçeli'ye daha da mecbur hale geliyor. İyi mi kötü mü? Kendisi karar verecek elbette. Erdoğan'ın meclisteki konuşmasının içeriğinin de sorunlu olduğunu söylemiştim yazının başında. Sadece Erdoğan değil, Turgut Özal'dan beri bütün cumhurbaşkanları 1 Ekim Türkiye Büyük Millet Meclisi açış konuşmasında halka daha önce duymadıkları bir şey söylediler. Erdoğan da son konuşmasına dek bu kurala uydu. Bu 1 Ekim konuşmasında yeni hiçbir mesaj yoktu. En büyük müjde yeni anayasa çalışmasıydı ki neredeyse bir yıldır tartışılıyordu. Ortağı Bahçeli kendi taslağını kamuoyuyla çoktan paylaşmıştı.
Erdoğan konuşmasında işsizlikten, hayat pahalılığından, enflasyondan, çevre felaketinden bahsetti ama dünyadaki örneklerinden. Herhalde birileri artık yok demeyelim vatandaş inanmıyor mu demişti. Sanki taktik değişmişti. İşte her tarafta vardı, sadece Türkiye'de değil. Hem Türkiye'nin enflasyonla mücadele tecrübesi vardı ve en kısa zamanda tek haneli oranlara inecekti. Peki tecrübemiz vardı da neden TÜİK'e göre bile %20'ye vuran enflasyonu düşürmek için faizi düşürme parlak fikrine dönüldü ve korkulduğu üzere Türk lirasının değeri daha da düştü? Hazır giyim ihracatçıları gibi ucuz işçi çalıştırmaktan memnun olanlar doların yükselişinden memnun ama tüketici güven endeksi yükselemiyor doğal olarak. Hem yine AK Parti iktidarında düşmemiş miydi daha önce tek haneli rakamlara? Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın benim zamanımda dediği zamanlarda. Erdoğan'ın konuşmasını bitirmesinden kısa süre sonra akaryakıt ve LPG'ye yeni zamlar açıklandı. Bütün bunlara Erdoğan'ın dış politikayı da Dışişleri ve artık Savunma Bakanlıklarını da kenarda tutarak tek başına yürütme eğiliminin muhtemel risklerini de ekleyelim. O da ülke güvenliği ve ekonomisi için ayrıca kötü haber sayılabilir. Erdoğan'ın propaganda ekibi her gün şapkadan bir tavşan daha çıkarma gayretinde ama kötü haberler de artıyor sanki. Murat Yetkin.